İzmir Atatürk Stadı'ndaki mücadelede lider çıkan Trabzonspor ilk dakikalarda atak. İsmail'in uzun pası, Hami, Müjdat kendisini kontrol etmeye çalışıyor. Hami başarıyla dönüp ortalıyor ve Küçük Hamdi'nin golü ikinci dakikada Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirdi. Erken gelen golü bir kez daha seyrettik. Bu gol iki takımın da oyun planlarını değiştirmesine neden oldu. Altay artık beraberlik kovalıyor. Trabzonspor önce gol yememeyi, sonra ikinci golü düşünüyor. Altay atağı. Yüksel Ramazan verkaçında Yüksel rakibine çarpıp yere düştü. Oyun devam ediyor. Yesiç uzaklaştırdı. Hüsnü'nün kullandığı atış, top dışarı gidiyor. Altay savunması Trabzonspor atağını uzaklaştırmaya çalışırken top birden Orhan'ın önünde kalıyor. Orhan gol pozisyonu arıyor kendisine, Zafer köşeyi kapatıyor ve Zafer bu pozisyonu başarıyla önledi. Altay'ın beraberlik çabaları var. İlk yarının ortaları. Alper, Hüsnü, Ramazan sağ tarafta boş, önü de boş. Paf köşede, Ramazan ortaya çevirdi, İsmail dışarı çıkarıyor bu topu. Turgut'la Trabzonspor karşı kale önünde. Turgut'un uzun pasına yine Hami kovaladı. Karşısında Müjdat var, ortasını yapıyor. Bu defa Orhan kafayla ilk gole benzer pozisyonda Trabzonspor'un ikinci golünü kazandırıyor. Dakika kırk beş. Bu aynı zamanda ilk kırk beş dakikanın skoru oldu. İkinci yarıda ataklar karşılıklı. Turgut'la Trabzonspor yeni bir pozisyon yaratmaya çalıştı. Hami ceza sahası içinde önü boş, vuruşu dışarı gidiyor. Maçın büyük bölümünde Trabzonspor orta sahada rakibine oranla daha başarılı. İskender, Küçük Hamdi sağ tarafta Hami boş, kaleciyle karşı karşıya ve takımının üçüncü golünü atıyor. Dakika kırk dokuz. Trabzonspor'u üç sıfır öne geçiren golü yeniden seyrediyoruz. Zafer'in çabası sonuç getirmiyor ve Trabzonspor üç sıfır öne geçiyor.
Atatürk Stadı'nın tribünlerindeki on bine yakın Trabzonsporlu da mutlu bu golden sonra. Bir başka Trabzonspor atağı var. Zafer'in göğsünden dönen top tehlike devam etti ama sonuç getirmedi. Karşılaşmanın ilerleyen dakikalarında Altay gol arıyor. Sağ tarafta Yüksel, ceza sahası içinde. Yüksel'in vuruşu rakip defansın eline çarpınca Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Orhan var ve durum üç bir. Gol altmış dokuzuncu dakikada penaltıdan Orhan'dan bir kere daha seyrettik. Ve karşılaşma sona eriyor. Maçtan sonra Trabzonspor Teknik Direktörü Urbain maçla ilgili şunları söyledi.
So, das konnte zwei.
Her zamanki olduğu gibi yine bugün de çok gol şansları yakaladık. Aslında beş iki veya altı iki olması lazımdı maçın. Fakat ona rağmen öyle zannediyorum seyircinin hoşuna gidecek bir futbol ortaya döktük. Mühim olan bizim için iki deplasmanda altı puan almamızdı ve bu altı puanı aldık. Ve rakiplerimiz Beşiktaş ve Galatasaray'dan altışar puan ilerideyiz. Neticeden memnunum.